Hilmi Bey'in de var, sizin de var.
Bir sorum var. Ee, benim de var.
Ali Haydar Bey'in de var, Bülent Bey'in de var.
Sorayım.
Önce
Ha şu okulu Ahmet Bey, Turgay Bey'in sorduğu şu okulla ilgili bir cümle söyleyeyim. Çünkü sizin programınızda ilkbaharda bunları çok konuştuk. Hatırlarsınız, okulların açılması, eylem planı hazırlanması lazım diye söylüyordum ben. Fakat maalesef hazırlanmadı. Okulların açılmasını bir tarihe göre yapmak zaten e, bilime aykırı bir şey. Yani yirmi sekiz işte Mart'ta açacağız okulları dediğiniz zaman sizin bir kriterinizin, bir işte başlamayla ilgili bir planınızın olmadığı anlamına geliyor. Ama bunu düzgün yapan ülkeler ne yapıyor? Bir tarih belirtmiyor, bir kriter belirtiyor. Diyor ki benim kriterim şudur. Örneğin Amerika'nın dediği gibi ben haftalık tarama testi yapacağım diyor. Bu tarama testlerinde yüzde bir eğer altında, yüzde birin altında pozitiflik bulursam açacağım okulları diyor. Yüzde üçün üzerine çıkınca da kapatacağım diyor.
yani kriteri esas almak lazım.
Millet beklemiyor. Tabii. Şimdi biz Amerika gibi her çocuğa tarama yapamayabiliriz. Ama biz de o zaman bir örneklem seçeriz. Mesela yapabileceğimiz sayıda rastgele örnek alırız her şehirden. Oradaki pozitifliğe göre karar verebiliriz. Şu andaki gibi <clears throat> tamamen plansız, kritersiz okul açışından daha güvenilir bir yöntem.
Hocam devam edeceğiz. Herkesin sorusu var. Hızlı gidelim Turgay Güler.
Hızlıca sorayım. Şimdi hocam toplumun yüzde yetmiş beşi e, hızla aşılanırsa, yani mutant gelişmeden, mutanta dönüşmeden hızla aşılanırsa e, bu işin e, iyi bir yere gideceğini söyledi. Şimdi diyelim ki bu başarıldı.
Tabii.
yüzde yetmiş beş aşılandı mutant gelişmeden. Fakat turizm sezonu açılıyor. E,
Bu arada Ümit Kocasakal da katıldı yayınımıza. Hocam merhaba. Evet, pardon.
Saygılar.
Merhabalar. Evet.
Mutant e, virüs taşıyan e, yüzlerce binlerce turist alabiliriz. Yani bu tekrar bizi başa döndürmez mi?
Tabii.
Turizm problem doğurur mu?
Şimdi Turgay Bey, zaten şöyle söyleyeyim. Bu işin temel önlemlerinden bir tanesi uluslararası seyahat. Şimdi burada da gelip yukarı sakal aşağı bıyık hikayesine dayanıyor. Çünkü maalesef e, turizmi açayım dediğiniz zaman salgını artırıyorsunuz. Salgına karşı önlem aldığınızda turizm zarar görüyor. Fakat şimdi şunu da unutmayalım. Eğer bizim vaka sayımız bu şekilde artmaya devam ederse turist de gelmezler.
Tabii esas problem o.
Şimdi tabii şöyle mesela Irak dediğimiz ülke bizden çok daha bilimden uzak, E, koşulları çok daha zor. Ekonomisi çok daha kötü durumda. Buna rağmen bu mutant virüs çıkar çıkmaz hemen bir karar aldılar. sekiz ülkeye seyahat yasağı getirdiler. Şimdi biz hiç yasak getirmediğimiz için e, şu anda bu mutantlar nereden geliyor bizim açıkladığımız işte İstanbul'dan
Ama elini kolunu sallayarak da girmiyorlar Türkiye'ye.
genellikle başlıyor. Şöyle söyleyeyim, alınan
Söyle.
Ha?
önlemler, alınan önlemler virüsü e, bulaşmasını önlemiyor.
Hı, duydu.
Mesela karantina uyguluyorduk eskiden. Karantina uyguluyorduk ve onu kaldırdık. Şimdi mesela adam, benim yeğenim Hollanda'dan geldi üç gün önce. Geldi direkt evine girdi, yani buradan işte bulaştırırsa e, yapacak bir şey yok.
Peki hocam devam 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 edelim.
Ama
E, çünkü çok o, vaktimiz yok, sınırlı.
tabii
Yani siz turizm açısından da durumun riskli olduğunu söylüyorsunuz, onu anlıyorum.
vaka sayısını azaltmamız lazım. Yani turizm sezonundan önce.
Azaltmamız lazım, evet.
Evet.
Hilmi Bey,
Şimdi bu mutasyonu mutasyonu e, olacak mı olmayacak mı? E, ben onu merak ediyorum. Bir de
ne, ne olacak mı?
Mutasyonun da mutasyon.
mutasyonu mutasyonu. Bir de e, hiç kimse genel olarak e, virüsün bitişiyle ilgili kesin bir tarih e, öngöremiyor hocam.
Evet.
Sizin bu konuda bir öngörünüz var mı? Başka bir soru da sorabilir miyim?
Lütfen, tabii ki.
E, bu virüs başladıktan beri e, birçok kişide travmatik bir durum oluştu ama en çok da çocuklarda e, oluştu. Ben hafta sonu oğlumla birlikteydim.
Evet.
E, birkaç kişi gördüğü anda hemen oğlum kaçıyordu ki küçük çocuğu olanlardan birçoğunda benzer durum e, söz konusu olduğunu du- e, duyuyorum. Yani e, bu insanların psikolojisiyle ilgili yok bu, bununla ilgili bunla, bunlara
Hocam ne yapsın psikolojisine?
Yok yok.
ilişkin travmatik durumla ilgili de bir e, dur, şey çalışma ge- gerekmiyor mu?
Son derece önemli aslında.
Ben bu açıdan
Yapmak lazım. Yok,
Tabii.
soruyorum.
Yok, bakanlık onu, evet.
çok önemli bir konu ama hani hocamın uzmanlık alanı olmadığı için söylüyorum. Hocam buyurun.
Bakanlık onunla ilgili bir işte e, sosyal tarafına bakan bu işin ayrı bir komisyon kurdu. Onlar daha çok işte psikologlar, psikiyatristler tarafından falan e, oluşturulan bir komisyon. Orada bunlar görüşülüyor, bakılıyor ama burada primer şey bu işte mutasyonu mutasyonu oluyor mu dediniz. Zaten bu mutasyonu mutasyonu.
Şu anda yaşadığımız.
Şimdi, tabii çünkü mesela tek bir mutasyonla hem çocuklarda daha sık görülen hem de daha çok bulaşan bir virüs haline gelemez zaten. Yani aynı virüste birden fazla mutasyon görüyoruz zaten.
Yani zaten mutasyonun mutasyonunu yaşıyoruz.
Şimdi buradaki yalnız şöyle bir olay var. Şimdi e, İyi yönde de virüsün bir değişime uğraması için gene mutasyon lazım. Ve bu mutas, iki tane mutasyon lazım. Yani birincisi virüs daha bulaşıcı hale gelecek. Kötü bir hale de gelecekse, iyi bir hale de gelecekse birinci şart bir defa daha bulaşıcı hale gelecek, yoksa orijinal virüsün yerini alamaz. Şimdi bu mutasyon gelişti. Şu noktada iki tane yol var virüsün önünde. Ya iyi yönde bizim için bir mutasyona uğrayacak ve salgın bitecek. İşte de pandemi kendiliğinden sönecek. Ya da kötü yönde bir mutasyona uğrayacak ve daha ağır seyreden bir hale gelecek. Daha çok hasta olacak, daha çok
Peki iyi yönde mi, iyi yönde mi mutasyon olacak, kötü yönde mi olacak? Bu sorunun cevabını şu anda bilmiyor muyuz?
Tamamen te, tamamen tesadüfen oluyor bunlar.
Kader kısmet işi.
Peki bu sorunun cevabı ne zaman ortaya çıkacak?
Aynen öyle.
Hem diyorsunuz ki mutasyonun mutasyonu oldu, hem de bu sorunun cevabını bilmiyoruz.
Şimdi e, tabii çünkü bir virüste on tane de mutasyon olabilir.
Hayır.
Şimdi burada bu arada şunu da söyleyeyim. Mesela Türkiye'ye özgü mutasyon da olmuş olabilir. Çünkü e, biz sadece şu anda yurt dışında tanımlanmış, tanı kitleri hazırlanmış mutasyonlara bakabiliyoruz. Bakanlık onun kitlerini dağıtıyor ama sekans analizi dediğimiz oldukça pahalı ve zor bir yöntemi uygulayamadığımız için geniş çapta Türkiye'de acaba başlamış bir mutasyon var mı yok mu onu da bilemiyoruz. Ya da bu mutant virüsler Türkiye'de bir değişim geçirdi mi bilemiyoruz.
Peki hocam, yani bir gün sizin ben ben şunu merak ediyorum. Bir gün sizden şunu ne zaman duyacağız? Evet, bir mutasyon oldu ve iyi yönde.
Allah bilir.
Peki, teşekkürler.
Yani onu, onu Allah dışında kimsenin bir tarih söylüyorsa atıyordur kafadan.
A, a, o,
<laughs>
Bravo.
peki hocam.
Bunun çünkü bir şeyi yok, verisi yok.